Biz çocuklarımızı bazen tedirginlikle getiriyoruz. Denetim yapılması güzel bir şey.
Annelerin, babaların içi rahat olur en azından.
Yeni eğitim öğretim yılının başlamasıyla yurt genelinde polis ekipleri teyakkuza geçti. Okul çevrelerini güvenli hale getirmek için denetimlere hız verildi.
Kimlik alabilir miyim?
İstanbul'da da polis ekipleri okul çevrelerinde adeta kuş uçurtmuyor. Bizler şu anda Beyoğlu'nda bulunan Piri Reis Ortaokulu'nun önündeyiz. Asayiş, Narkotik, Çocuk Şube ve Emniyet'in birçok birimi burada denetimler gerçekleştiriyor.
Hele hele okulların önlerinde böyle çok affedersiniz başıboş insanlar çok dolaşıyor. Kesinlikle onlara müdahale edilmesi lazım. Yani fırsat verilmemeli.
Denetimlere Trafik Şube Müdürlüğü, Beyoğlu Çocuk Büro Amirliği, Mobil Okul Tim ekipleri de destek verdi. Okul çevresindeki yayalar tek tek durduruldu. Genel bilgi taraması ve üst taraması yapıldı.
Denetimler kapsamında okulun önünden geçen araçlar da tek tek durduruluyor. İçindeki kişilerin GBT sorgulamaları gerçekleştiriliyor ve ayrıca polis ekipleri araçta arama yapıyor.
İçtik oturduk, benim müşterilerimin arkadaşı.
Böyle uygulamaların yapılması çok iyi. Çünkü çocuklarımızın güvende olması bizim için en önemli şeylerden bir tanesi zaten.
İşte bakın, polis ekipleri bir aracı daha durdurdu ve bu araçla didik didik aranıyor.
Motosiklet sürücüleri de denetime takıldı.
Seleyi açar mısın?
Polis ekipleri okul çevresindeki mekanları da çember altına aldı. Şu anda denetim yapılan noktalardan birindeyiz. Okulun hemen arkasında bulunan kahvehanede polis ekipleri kimlik sorgulaması yapıyor.
İstanbul'da 117 okul çevresinde yapılan denetimlerde aranan 40 şahıs yakalandı. 65 kişiye idari işlem uygulandı. 1358 araçtan 86'sına işlem yapıldı.